Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, bugün arkadaşlar bebek oyunu herkes bilir. Abi bir git. Harbiden git bak, çok sinirlendiririm beni. Abim de burada korku filmi izlesin, ne yapsın? Ne bu? Vampir. <gasps> Abi!
Dur, kim lan bu? Kız olan kim?
Başka birisi de şimdi.
Anlayamıyorum. Kim bu?
Abi tam bir sapıksın.
Sus lan, ne sapı. Hadi hadi oyna. Hadi.
Heh, şimdi diyor ki.
Ne diyor? Osurun sıçmayın.
Bebek nerede? Bizim bebeğimiz git kaçmış. Ne yapıyorsun lan? What? Bebek? Ne yapıyorsun lan?
Al bakayım bebeği.
Hayırdır lan sen?
Ses açsana oyunun.
Bebeğimiz ne tatlı. Lütfen.
Ya kaldır şu bebeği.
Şimdi karnı açmış arkadaşlar. Bana öyle diyorlar. Şimdi
Yumurta ver ona, yumurta.
ananı satayım. Arkadaşlar kapalıymış. Sütü bulacağız herhalde. Ah, burada süt. Mal süt gel şuraya. Kapı da açılır inşallah. Aa, neredesin lan bebek? Şimdi öyle bir öldüreceğim ki.
Emziği götüne sokalım şunu. Ay!
Ay!
Versene be. Bir şey yapacağım. Dur bir şunu dur.
Abi sinirlendirirsem valla
Şimdi karşım.
yukarıda bebek nerede?
Oh, osuruyor, nasıl osuruyor? He?
Ben getiriyorum.
Anahtar sende bak. Diyorum. He? Getirsene onu. Alo Kerem. İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Aga çıkamayacağım hemen. Aa, aslında çıkabilirim, doğru. Ne yapalım? Mikrosonu.
Tamam. Ha, geliyorum. Utkuların ora. Hadi bay.
Haydi bismillah. Tamam.
Götür lan, devam. Evet, görüyorsunuz. İyi misin yavrucuğum? Gözünü sikeyim. Gel bakayım ya. Ya sen kokuyorsun ama. Gel şimdi.
Oğlum şimdi karn şey yapsana be ya.
Ya bununla git lan sen. Ne zaman sinirleniyor bu? Nereden çıkıyoruz buradan?
Abi bok yedim.
Hı, şuradan. Oh! Evet. Osurma lan. Nereden temizleyeceğiz şimdi bunun götünü?
Ver ver ver.
Ya bekleme ya.
Ya dur be ya.
Ne ya be ya?
Ver sonra oynarsın.
Abi ağlatıyor musun?
Bekle. <laughs> Bekle hayır ya. Çocuğu öncelikle. Ay benim çocuğum. Ay benim çocuğum.
Ben temizleyeceğim götünü. <laughs>
Hayır ya, hemen temizleniyor zaten.
Ver, ver, dur lütfen bak. Evet. Çocuk. Çocukcağız burada. Şimdi bunun don götü boku.
Ananı satayım. Takip et onu.
Ya sen mal mısın? Sen de niye dağıtıyorsun lan ev etrafı?
Şimdi düşecek bence bir yerden. Bence bir yer kır... Mala bak valla.
Lan sen mal mısın?
Bak düşecek bak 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 kırılacak. Duvar kırılacak bak. Tam yakalayacağım. Pat.
Sen malsın. Anladın mı?
Çocuğa gelir hızlı. Uyanmasın.
Uyu lan.
Mal mısın?
Hı, mutlu oldu şeytana bak.
Ne şeytanlar?
Bekle sıçtı.
Beni uyuttur diyor. Uyu diyor. Beni uyu. Lan.
Sıçtı.
Aa,
Yüzünü çıkardı bak, şeytan yüzünü.
Oo. Oğlum salak uyuyacak.
Ağlasın oğlum, kızsın, onu istiyor. Hadi gidiyoruz.
<laughs>
Hadi gidiyoruz aslanım.
Başka bir yere gidemiyoruz ki.
Sen git lan.
Doğru diyor. O kalsın orada. Abi eve kilitlesene kendini, bakalım eve gelecek mi?
Defol köle.
Bakalım duracak mı? Al al hadi. Hadi oğlum çocuğu uyut be ya.
Ya ben bunu şey bağır çok kötü yapıyor değil mi böyle bir anda? Ne zaman kızacak bu?
Oğlum işte uyutacaksın. Benim dediklerimi yapacaksın, öyle kızacak. Oğlum ben senin kızma anına da vereyim. Bekleyin arkadaşlar. Ben sana ne vereyim şimdi? Kedi vereyim ben sana. Al bakalım kedi. Özür. Al.
Mal.
Maceramız gelsin.
Hadi hadi hadi.
Onu satıyor. Tipini gördün mü?
Abi göt lalesi işte. Ya ver ver, ben
He tamam anladım tamam.
onu adam ederim.
Ah bak. Benim dediğimi yapıyor çocuk. Senin dediğini. <laughs> Ah. Nasıl uyudu?
Al lan onu, uyandır.
Hayır oğlum be ya.
<clears throat> Ne yapacağız şimdi? Ne görevler var?
Şimdi uyuyacağız.
Hı.
Sonra işte ona ana satayım ne oldu? Ne yapacağız?
Ya doktor ben koydum.
Uyuyamıyoruz. Gerizekalı. Bak tavşan tüyleri var. Çok korkunç lan. Lan kapı kilitli.
Bebek.
Ne yapacağız?
Ver ver ben bunu.
Ya yap yap hadi. Ha. Yap bakayım ha.
Şimdi bu bebek ki istiyor, tamam mı? Şimdi ben bu bebeğe
Ben arkadaşlar bu oyunu oynadım ama çok azıcık oynadım.
normal olduğu için bilmiyorum. Burada yatak var.
Biliyoruz, herkes bilir.
Ama yok ya. Şurada özel bebek emziğimiz var. Çok pahalı görünüyor. Hı hı. Yani arkadaşlar
Burada.
bunu ne yapabiliriz? Pick Xbox.
Ama toplayın buraları, böyle olur mu?
Anne video çekiyoruz anne ya. Ne yapıyorsun lan?
Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz?
Masaya falan koy diyor bunu.
Dur, ne diyor?
Masaya koy diyor, masaya koy diyor. Masaya koy.
Long table box long.
Oğlum senin İngilizcen yok. Masaya koy diyor.
Ama
Anlatabilsem. Şimdi uyuyacaksın.
Watch TV diyor.
Uyu işte mal şunu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sonunda. Uyu uyu uyu. Uyu hadi uyuyacak.
Ya Neno be ya yapma.
Tamam. Abim sinirlendi. Heh, üçüncü güne geçtik.
Mariana çukuru çıktı.
Ne yapıyorsun lan? Bu oyunu yüklemişti abim.
Ben gidiyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Video 11 dakika olmuş.
Arkadaşlar videoyu birazdan kapatacağız ama.
Oğlum video atılmıyor ya.
15 dakikadan fazla olunca atmıyor.
Bebek çok kızıyor mu bir yerde falan?
Evet, bayağı kızıyor. Bayağı kızıyor hem de.
Takipçileri bunu 5 like geçersin. Şimdi bakıyorlar var ya, ben bebek oynamıyorum var. Şimdi ben de dışarı çıkıyorum.
Tamam o zaman arkadaşlar part 2 çekeriz yani. Ne yapalım?
Yani arkadaşlar osurukla sağlıcakla kalın. Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Osurukla kalmayı